En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 7 Kasım 2023 Salı. Ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Yine yoğun ve sıcak bir gündem bizi bekliyor. Orta Doğu'daki savaş devam ederken Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinden önemli bir açıklama geldi. Detaylara birazdan bakacağız. Yine Almanya'da federal hükümetle eyaletler arasında devam eden mülteci yasası ile ilgili zirve 17 saat sonra sonuçlandı. Zirveden her mülteci için federal hükümet tarafından ödenmesi gereken bir 7500 euroluk bütçe çıktı. Bununla ilgili detayları da birazdan aktaracağız. Yine Almanya'da hükümet sözcüsünden önemli bir açıklama var. Hükümet sözcüsü Almanya'da yaşayan Müslümanların korunması gerektiğini ve camilere yapılan saldırıların kabul edilemez olduğunu belirtti. Öte yandan Almanya'nın en zengin ve en fakir şehirlerinin listesi de açıklandı. Arada uçurum var. Birazdan hangi şehir en zengin, hangi şehir en fakir ve bu listeyi sizinle paylaşacağız. Gerçekten siz de o farkı göreceksiniz. Diğer bir gelişme ise Almanya'da maalesef konut krizi büyüyor. Malum şu anda kiralık ev bulmak neredeyse imkansız ve çok zor. Ancak uzmanlar ilerleyen dönemlerde kiralık ev bulmanın çok büyük daha bir problem oluşturacağını söylüyor. Bununla ilgili detayları da haber bültenimizde. Son olarak maalesef Almanya'da yapılan bir araştırma. Şiddet, aile içi şiddet mağduru olan erkeklerin sayısında büyük artış yaşandığını ortaya koydu. Bununla ilgili detaylara da bakacağız. Tüm bu haberler için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Birleşmiş Milletler İsrail'in yoğun saldırıları altındaki Gazze şeridinde 7 Ekim'den bu yana ortalama her 10 dakikada bir çocuğun öldürüldüğünü, iki çocuğun da yaralandığını bildirdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres de Gazze'deki durumu insanlık krizi diye nitelendirerek acilen insani ateşkes ilan edilmesi çağrısında bulundu. BM Genel Sekreteri Gazze çocuk mezarlığına dönüşüyor. Her gün yüzlerce çocuğun öldüğü ya da yaralandığı haberleri geliyor ifadelerini kullandı.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Gazze'deki insanlık trajedisi hakkında konuştu. İsrail hava saldırıları sonucu hayatını kaybeden bebeklere dikkat çeken Guterres, son 30 yılda gerçekleşen çatışmalarda bu hızda gazeteci ve insani yardım çalışanının ölmediğini söyledi.
The war in Gaza is raging and risks spiraling throughout the region.
Divisions are splintering societies, tensions threaten to boil over.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, Gazze'deki kabus bir insani krizden fazlası, bu bir insanlık krizi. Gazze çocuklar için bir mezarlığa dönüşüyor. Yüzlerce kız ve oğlanın her gün öldürüldüğü, yaralandığı haberi geliyor. Son 30 yılda 4 hafta içinde bu kadar gazeteci öldürülmemişti sözlerini kullandı. Antonio Guterres, ABD'nin karşı çıktığı insani ateşkesin gerekliliğine dikkat çekti. İsrail ablukası sonucu ilaç, tıbbi malzeme ve yakıtsız kalan Gazze'ye acilen yardımların ulaşması gerektiğini söyledi. Refah sınırı üzerinden Gazze'ye ulaştırılan insani yardımlar hakkında da konuştu ve miktarın yetersiz olduğunu söyleyen Guterres, sınırdan geçmesine izin verilen tır miktarının acilen artırılması gerektiğini belirtti. Hastane ve okulların bombalandığına dikkat çeken Guterres, uluslararası insani hukuka uyma çağrısında bulunarak önümüzdeki yol açık, derhal insani ateşkes, derhal tüm tarafların uluslararası insani hukuka uyması gerekiyor sözlerini kullandı.
Israelis must see their legitimate needs for security materialized, and Palestinians must see their legitimate aspirations for an independent state realized in line with United Nations resolution, international laws, and previous agreements.
Almanya'da uzun süredir tartışılan bir konu nihayet sonuçlandı. Başbakan Olaf Scholz'la eyalet başbakanları dün bir araya geldikleri ve 17 saat süren sığınmacı zirvesinde uzlaştı. Hükümet eyaletlere sığınmacı başına yıllık 7500 euro ödeyecek ve sığınma başvurularının sonuca bağlanması hızlandırılacak. Öte yandan anlaşmaya muhalefetin ise tepkisi var.
Almanya'da Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti'den oluşan koalisyon hükümetiyle eyalet hükümetleri arasında süren sığınmacı tartışmalarında nihayet uzlaşı sağlandı. Başbakan Olaf Scholz da eyalet başbakanları arasında yapılan ve 17 saat süren sığınmacı zirvesinde başta sığınmacıların finansmanı olmak üzere başvuruların sonuca bağlanmasının hızlandırılması da kararlaştırıldı. Dün öğleden sonra eyalet başbakanları arasında başlayan ve akşam da Şansölye Scholz'la devam eden görüşmeler bu sabaha doğru saat 4'te bitti. Düzenlenen basın toplantısında konuşan Başbakan Scholz, "Bugün burada tarihi bir an yaşadığımızı düşünüyorum. Göç konusunda yaşanan meydan okumalara karşı ülkedeki kurumların sıkı işbirliği yapması çok önemlidir," dedi. Uzun süren pazarlıklardan sonra alınan bazı kararlar şu şekilde. Federal hükümet sığınmacı başına eyaletlere yılda 7500 euro ödeyecek. 18 aydan daha fazla süredir Almanya'da yaşayan ve başvuruları sonuca bağlanmamış olan sığınmacılara ancak sosyal yardım seviyesinde ödeme yapılacak.
Sığınma başvurularının sonuca bağlanması hızlandırılacak. Mahkemeler, yerel yönetimler ve eyaletler bu konuda daha hızlı davranacak. Federal Göç ve Sığınmacılar Dairesi ön kararını 6 ay içinde açıklayacak. Öte yandan anlaşmaya tepki gösteren ana muhalefet CDU, sığınmacı zirvesinde varılan uzlaşmanın Almanya'ya gelecek sığınmacı sayısının azaltılması için yeterli olmayacağı görüşünü savundu.
Almanya'da hükümet sözcüsü Almanya'da yaşayan Müslümanların korunması gerektiğini açıkladı. Berlin'de düzenlenen basın toplantısında konuşan sözcü, Almanya'da camilere yapılan saldırıların hiçbir şekilde kabul edilemeyeceğini söyleyerek 5 milyon Müslümanın dinlerini yaşamaları konusunda korunmaya hakları olduğunu söyledi.
Almanya hükümeti sözcüsü Steffen Hebestreit, Almanya'da camilere yapılan saldırının hiçbir şekilde kabul edilemeyeceğini söyleyerek 5 milyon Müslümanın dinlerini yaşamaları konusunda korunmaya hakkı olduğunu söyledi.
Geordneten Bahn verlaufen. Klar ist auch,
Hebestreit, Berlin'de düzenlenen basın toplantısında İsrail'in Gazze'ye saldırılarının ardından Almanya'da camilere ve Müslümanlara yönelik saldırıların artmasını değerlendirdi.
heute Gesetzentwurf zur Verbesserung der Rückführ.
Dini veya başka nedenlerle yapılan her türlü saldırının hiçbir şekilde kabul edilemeyeceğini belirten Hebestreit, bunlarla ilgili soruşturma yapıldığını aktardı.
Böyle sadece dışarıdan değil, içerisi de çok berbat bir durumda.
Hebestreit, Almanya'da yaklaşık 5 milyon Müslümanın yaşadığına işaret ederek, Müslümanların dinlerini yaşamalarının korunması ve önyargısız yaklaşılması konusunda her türlü hakları var ifadesini kullandı. Sözcü, Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un Yahudi vatandaşlarının yanında durulmasına ilişkin yaptığı çağrının aynı zamanda inançları nedeniyle saldırılara maruz kalanlar için de geçerli olduğunu kaydetti. Öte yandan İslam ve Müslüman düşmanlığı karşıtı ittifak tarafından 13-31 Ekim arasında yapılan araştırmaya göre Almanya'da 2,5 hafta içinde onu camilere olmak üzere Müslümanlara yönelik 53 tehdit ve şiddet vakası tespit edildi. Ülke çapında Müslüman karşıtı ırkçılıkla ilgili şikayet ve izleme merkezleri bulunmadığından ya da mağdurların nereye başvuracaklarını bilmediklerinden bu vakaların sayısının daha da yüksek olabileceği varsayılıyor.
Evet, bu haberle ilgili benim de bir çağrım olacak izleyicilerimize. Haberde de bahsedildiği gibi çoğu İslamofobik saldırı kayıt altına girmiyor çünkü saldırıya uğrayanlar gidip şikayette bulunmuyor. Bunun farklı nedenleri olabiliyor. Şimdi burada izleyicilerimizden bir ricam olacak. Eğer siz de gerçekten bu noktada bir ayrımcılığa uğradıysanız, herhangi bir bu noktada işte ırkçı fiziki olmasa bile söylemle ırkçı saldırıya uğradıysanız lütfen yorumlara siz de belirtin. Biz de bunu görmek istiyoruz açıkçası. Çünkü bazen gerçekten fiziki saldırıların dışındaki ırkçı söylemler, ırkçı hakaretler ya da ayrımcılık bu noktada kayıtlara girmemiş olabiliyor. Siz de bu noktada bir şey yaşadıysanız, bu şekilde bir ayrımcılık ve ırkçılık yaşadıysanız lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bunu da söyleyelim. Geçiyoruz sıradaki habere. Almanya'nın en zengin ve en fakir şehirleri belli oldu. Almanya'da kişi başına yıllık geliri en az olan şehir Gelsenkirchen şehri oldu. Bu şehirde kişi başı yıllık gelir 18.886 Euro'da kaldı. En fakir şehirler listesinin ilk 4 sırasının 3'ü NRW eyaletinden oluşurken listede yer alan bu eyaletteki diğer şehirlerse Duisburg ve Herne. Listenin en zenginleri listesinde ise zirve Münih'in güneyindeki Starnberg kasabasına ait. Bu kasabada oturanların yıllık geliri ise ortalama 32.800 euro.
Almanya'da gelir ve satın alma gücü bakımından şehirlerin durumunu ele alan bir araştırmaya göre en fakir şehir Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Gelsenkirchen kenti olurken en zengin şehir de Bavyera eyaletinin Starnberg kasabası oldu. Alman Ekonomi Enstitüsü tarafından yapılan bir hesaplamaya göre Almanya'da insanların en az gelir elde ettiği şehir Gelsenkirchen şehri oldu. Bu şehirde kişi başı yıllık gelir 18.886 Euro'da kaldı. Ülkedeki en fakir şehirler listesinde ikinci sırada Offenbach am Main, üçüncü sırada Duisburg ve dördüncü sırada ise Herne yer aldı. En yüksek gelirli şehir Starnberg kasabası oldu. Starnberg'de kişi başına yıllık gelir ortalaması 32.800 euro olarak tespit edildi. Almanya'nın 7 büyük şehri arasında Münih ile Düsseldorf gelir bakımından zirvede bulunurken Duisburg, Offenbach am, Freiburg ve Herne kentleri de fakir kentler arasında yer alıyor. Frankfurt ise Stuttgart, Hamburg ve Köln kentleriyle birlikte gelirleri iyi olmasına rağmen hayat pahalılığı sebebiyle fakir kentler arasında sayılmaya başladı. Başkent Berlin'de yıllık ortalama geliri 21.469 euro ile düşük gelirli şehirler arasında yerini aldı. Düsseldorf'ta yıllık ortalama gelir 25.676 euro iken Münih ise 27.209 euroda kaldı.
Almanya'da yapılan bir araştırmaya göre aile içi şiddet vakalarının %30'unu erkekler oluşturuyor. Ülke çapında bulunan 12 sığınma evi ise yetersiz kalıyor. Aile içi şiddete maruz kalan çok sayıda erkeğin ise toplumun nezdinde zayıf görünme ya da ayıplanma endişesiyle bu sorunu dillendirmediği belirtiliyor.
Toplumda aile içi şiddet mağdurları genelde kadınlar olarak bilinir. Fakat Almanya'da yapılan bir araştırma aile içi şiddet mağduru erkeklerin sayısının bir hayli arttığını ortaya koydu. Buna göre aile içi şiddet mağduru erkeklerin sayısı yaklaşık 70 bin olarak belirlendi. Sığınma evlerinde ise 421 kişiden sadece 100 kişiye yer gösterilebildi. Dünyanın birçok yerinde yetkililer çiftler arasındaki şiddeti azaltmaya yönelik önlemler üzerinde çalışıyor. Ancak söz konusu tedbirlerin çoğu erkeklerin kadınlara karşı işlediği şiddete odaklanıyor. Almanya'da erkeklere yönelik şiddet konusunu görünür kılmayı ve bu bağlamda halk arasındaki erkek şiddet görmez tabusunu kırmayı hedefleyen BFKM kurumundan Frank Schreinert, erkekler için hizmet veren 12 sığınma evinin yetersiz olduğunu belirtti. Schreinert, aile içi şiddete maruz kalan çok sayıda erkeğin toplum nezdinde zayıf görünme ya da ayıplanma endişesiyle bu sorunu dillendirmediğini de aktardı. Kayıtlara geçen vakaların %97'si takip, saldırı, özgürlükten mahrum bırakma, sözlü taciz gibi psikolojik şiddet oluştururken vakaların %45'inin eş ve partner şiddetinden sığınma talep ettikleri aktarıldı.
Almanya'da konut krizi büyüyor. Konut inşaatlarında iptallerse zirve yaptı. Almanya'da kredi faizleri ve maliyetlerdeki artışın etkisiyle başlayan konut inşaatlarındaki iptal dalgası zirveye ulaştı. İlerleyen dönemlerde uzmanlara göre bu özellikle büyük şehirlerde uygun fiyatlı konutların gelecek yıllarda da yetersiz kalmasına sebep olacak ve kiralık daire bulma sorunu daha da büyüyecek.
Almanya'da malzeme maliyetlerinin tetiklediği konut inşaatı krizi ivmeleniyor. İnşaat projelerinin %22,2'si iptal edilirken inşaat sektöründeki kriz Alman ekonomisini de zorluyor. Ekonomi Araştırma Enstitüsü'nün inşaat şirketlerinin projelerine ilişkin Ekim ayı anketine göre şirketlerin %22,2'si projelerinin iptal edildiğini bildirdi. Söz konusu oran Eylül ayında da %21,4 olmuştu. İFO açıklamasında hızla artan inşaat maliyetleri ve önemli ölçüde yükselen faiz oranları nedeniyle 2022 başında karlı olan birçok projenin şu anda ekonomik olarak uygulanabilir olmadığı belirtildi. Ankete göre Ekim'de şirketlerin 48,7'si sipariş eksikliği yaşadı. Bir yıl önce bu oran %18,7 düzeyindeydi. Şirketlerin beklentilerini ölçen barometre ise eksi 63,9 puanla olağanüstü düşük seviyeye ulaştı.
İFO Anketler Merkezi Müdürü Klaus Wohlrabe, konuya ilişkin daha fazla projenin yüksek faiz oranları ve artan inşaat fiyatları nedeniyle başarısız olmasıyla durum her geçen gün daha da kötüleşiyor. Konut inşaatında yeni işler oldukça düşük seyrediyor ve şirketlerin birikmiş siparişleri azalıyor değerlendirmesini yaptı. Uzmanlara göre bu özellikle büyük şehirlerde uygun fiyatlı konutların gelecek yıllarda da yetersiz kalmasına sebep olacak ve kiralık daire bulamama sosyal sorunu daha da büyüyecek.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.